Merhabalar, bu videomuzun konusu Viyana çevresi, felsefesi ve görüşleri üzerine. 1929 yılında yayınlanan Dünyanın Bilimsel Kavranışı Viyana Çevresi başlıklı bildirgesiyle geniş kitlelere ulaşmışlardır. Felsefe açısından modern görünen bu yeni akım aslında 1922 yılına dayanmaktaydı. Viyana Üniversitesi'nde ernstmach önderliğinde bir topluluk vardı. Toplulukta belli başlı bilim insanları bir araya gelerek toplumsal ve bilimsel konular üzerine tartışmalar yaşamaktaydılar. Daha sonrasında da zaten topluluk daha da genişleyerek felsefe üzerine bir akım geliştirmişlerdi ve kendilerine Viyana Çevresi demişlerdi. Topluluğun içerisinde bulunan üyeler fizik, matematik, mantık, tarih konu başlıklarından bunların eğitimini almış kişilerdi ve bu şekilde bir araya gelmişler. Felsefeye karşı yaklaşımları da tam olarak aldıkları eğitim üzerindendi. Biz onları mantıksal olguculuk çerçevesinde işleyeceğiz. Topluluğun aslında asıl amacına bakacak olursak tamamıyla metafizikten kurtulmak. Onlara göre felsefe onlardan önce yoktu ve felsefe yeniden ortaya çıkmaya başladı. Felsefenin çözülemeyen sorunlarını biz çözeceğiz ve felsefeyi biz başlatacağız demişlerdi. Bizden önceki felsefelerin hepsi aslında birer çöptü ve boş işlerle uğraşıyorlar demişlerdi. Buradan baktığımızda bilimsel olarak felsefeye yaklaştılar. Felsefeyi tamamıyla bambaşka bir yöne sokmak için ilerleyiş gösteriyorlardı. Onlara göre ne anlamlıysa o doğrudur. Bu sebepten dolayı da önermeler sentetik ve analitik olacak, mantıksal çözülme ile elde edilecekti. Dil çözülmesi yardımıyla tutarlı bir gösterim biçimi sunmak istiyorlardı. Buradan parantezi açarak şunu belirtiyoruz ki metafiziği tamamıyla dışarıya atıyorlardı. Metafizik sorunların hiçbir anlamı yoktur ve bu sorunların çözülmesi imkansızdır. O yüzden bu tarz boş bir şeyle uğraşmaya gerek yoktur. En belirgin söylemleri ise kare bir çemberden söz edemeyiz. Metafiziği oluşturan terimlere baktığımızda ise ortaya sadece saçmalıklar çıkmaktadır. Bilim ve sağduyunun gösterdiği dünya dışında bir dünya yoktur aslında diyorlar. Buradan baktığımızda şunu demek istiyorlar aslında. Felsefenin içerisinde metafiziğin hiçbir konusu bulunamaz. Dini ve dogmatik öğretilerden arınmamız gerekiyor. Tamamıyla bilime yönelmeliyiz diyorlar. Hatta bununla da kalmıyorlar ve diyorlar ki felsefenin sonunda ne olacağını bulduk. Bilimin kölesi, hizmetçisi olacak. Herhangi bir önerme eğer biçimsel bir önerme değilse, bunu deneyle ve gözlemle eğer ortaya koyamıyorsak ve doğrulayamıyorsak böyle bir şey yoktur. Anlamsızdır. Hatırlarsanız felsefede şöyle bir söylem vardır. Tin kendini doğada açığa çıkarır diye. İşte Viyana çevresine göre böyle bir şey anlamsızdır. Böyle bir şey yoktur aslında ve bu aslında anlamsız demelerinin sebebi de şu. Bunu gözümüzle gözlemleyemiyoruz ve deneyimleyemiyoruz. Öyleyse böyle bir şey yoktur. Neden boş yere bununla uğraşıp vakit kaybedelim ki? Bu tip sorunlara da zaten sahte felsefe sorunu. Hakiki felsefe sorunlarını ise bilim ve mantık çözecektir.
Tamamıyla bu. Mantıksal olguculuğun en temel önermesi aslında Schlick yapmıştır. Bir önermenin anlamı onu doğrulama yöntemidir. Bir önermenin anlamı bu önermeyi neyin doğrulayacağının betimlenmesidir aslında. Felsefeyi dönüştürerek bilimsel bir yapıya kavuşturmak isteyerek disiplinler arası bir akım ortaya çıkartan bu insanlar öyle genel geçer insanlar da değil aslında. Gerçekten de zeki, alanında başarılı kişilerden söz ediyoruz. Ve öylesine sadece kenara çekip bu söylemleri ortaya atmadılar. Bunlarla ilgili Paris'te ve İngiltere'de çeşitli kongreler düzenlediler. Üzerine 10 ciltlik, 7 ciltlik kitaplar yazdılar. Hatta dergiler çıkarttılar. Yani bunu sadece evet bu böyledir diyerek kenara çekilmediler. Bunun üzerine çok ciddi araştırmalar da yaptılar. Ki tam anlamıyla biz buna yanlıştır da diyemiyoruz. Felsefenin aslında gelişmesine katkıda bulunmuştur Viyana çevresi. Sadece tabii felsefe değil, az önce bahsetmiştim ya hani alanında başarılı insanlar zaten çok zeki insanlar diye. Mach, Ernst Mach'ı az çok belki mühendisler bilirler. Mach sayısını ortaya atan bir fizikçiydi kendisi. Kütlenin hani bulunduğu ortamdaki ses hızına yakın bir hız yayılması tarzında bir şeydi. Bunun çok fazla bilgim yok. İsteyenler araştırabilirler veyahut da mühendis eğer birileri varsa onlara da danışabilirler. Daha detaylı anlatacaklardır. Söylemlerin hiçbirine yanlış, hatalı diyemiyoruz. Sadece onlar aldıkları eğitimler doğrultusunda, ki burada hatırlarsanız konu paradigmasında bir şeyden bahsetmiştim. Oraya değineceğim aslında. Yetişme tarzımız ve aldığımız eğitimler bizim bakış açımızı belirlerdi. İşte onların da aldığı eğitim aslında felsefeye olan bakış açılarını geliştirmişlerdi. Ve sürekli bilimin eğitimini alan fizikçilerden, matematikçilerden, mantıkçılardan bahsediyoruz. Böyle durunca durum felsefeye de aldıkları eğitim olarak, doğru bildikleri şey olarak yaklaşıyorlar. Ve tekrar ediyorum, kesinlikle tam anlamıyla yanlıştır demiyoruz. Kendi içinde belli başlı doğrular barındırmaktadır. Viyana çevresi belki de çok ilerleyen dönemlerde ciddi çalışmalar yapacaktı. Ancak bulunduğu dönemlerin buhranı, savaş vesaire gibi sebeplerden dolayı topluluk bir parçalara ayrılmıştı. Zaten Schlick ruhsal bozukluğu olan bir öğrenci tarafından öldürülmüştü. Bunun dışında topluluğun içinde Marksistler, Yahudiler, Marksist Yahudiler barındırmaktaydı. Ve dönemin şartlarından dolayı bir kısmı Amerika'ya, bir kısmı ise İngiltere'ye göç etmişti. Amerika'ya göç edenler burada bir şekilde aslında düşüncelerini yaymaya, ilerletmeye çalıştılar ki bakacak olursanız da bunu bir müddet, kısa bir dönem başarılı hale getirdiler. Politik nedenlerden dolayı sürdüremedikleri düşüncelerini zaten en sonunda şöyle bir söylem ortaya çıkmıştır. Evet, felsefe, bilim ve politika birbirinden ayrılmalıdır. Felsefe, bilim felsefesi olarak ele alınmalıdır. Çünkü bunların üçü birbirine karıştırıldığında işin içinden çıkılmaz bir hal almaktadır. Bunu tamamıyla hepsi kabul etti demiyoruz. Kabul etmeyenleri de vardı içinde. Ama Amerika'ya göçtükleri zaman zaten oradaki bilimin, kültürün, farklılığın, değişkenliğini ortaya gördükleri zaman ılımlı bir şekilde düşüncelerinin bazılarının değiştiğini söyleyebiliriz. Toparlayacak olursak bizim asıl amacımız neydi? Viyana çevresinin neyi savunduğuydu? Viyana çevresi özet haliyle şunu savunmaktadır.
Bir şeyi işaret edebiliyorsanız, onu gösterebiliyorsanız evet bu anlamlıdır, mantıklıdır diyorlar. Yani bunu deneyimlememiz gerekiyor. Deneyle, gözlemle eğer felsefeyi ortaya koyabiliriz diyor. Ve bunu sadece bilimle yapabiliriz. Yani deneylenecek tüm gözlemler doğrulanabilir önermeler gözlem ve deneyle ortaya konulmaktadır. Bunun dışındaki her şey saçmalıktan ibarettir ve dünya evrensel olarak bunun altında toplanmalıdır diyorlar. Aslında Viyana çevresinin felsefesi çok daha geniş bir çaplı işlenmesi gereken, bu kadar kısa sürmeyen bir konu. Ben sizin için sadece bir özet geçtim. Konuyu ileride kendiniz işlediğiniz zaman en azından bir altyapınızın, temelinizin oluşması için. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Önerileriniz veya da sorularınız varsa yorumlarda alabilirim. Teşekkürler.